Merhaba arkadaşlar. Yanıt üç A Y T denemesinin din kültürü sorularını çözüyoruz. İlk sorumuzla başlayalım. otuz beşinci sorumuz. Yukarıda verilenler Allah'ın varlığını ispatlayan buradaki delillerden hangileriyle ilgilidir diyor. Allah'ın delilleri dediğimizde neydi? Hudüs delili vardı, gaye ve nizam delili vardı, ekmel varlık delili vardı. Bakıyoruz şimdi. Ben yetkin bir varlık olmadığım halde olgunluk fikrine sahibim. Bu olgunluk fikrinin kendi benliğimden gelmesi mümkün değildir. Ben yetkin bir varlık olmadığıma göre bendeki kemal fikri mutlak kemale sahip olan bir varlıktan gelmiştir ki o da Allah'tır. Bu temel yaklaşıma göre evrende var olan her şeyde bir eksiklik ve zayıflık vardır. Bütün bu var olanlar eksikliklerini tamamlamak için üstün bir varlığa ulaşma arzusundadır. İşte biz de var olan bu yüce varlık düşüncesi Allah'ın varlığının bir delilidir. Çünkü her şeyin varlığına o her şey hakkındaki fikrin varlığından hareket edilerek ulaşılabilir. Arkadaşlar burada ekmel varlıktan bahsediyor. Bununla ilgilidir. Diğerleriyle bir ilgisi yoktur. Şöyle ki hudüs delili evrenin tamamen sonradan var olduğu esasına dayanır ve kendisinin var olması mümkün, yani kendisinden var olması mümkün değildir diyoruz. Gaye ve düzen nizam delilinde ise varlıklarda görülen düzen belli gayelerle hizmet etmekle alemde hayatın devamını sağlamaktadır. O yüzden sadece ekmel varlık diyoruz. Bu da yalnız üç oluyor. Geçiyorum otuz altı. Bu hadiste üzerinde özellikle durulan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Hazreti Muhammed bir Müslümanın başkalarının gizli hallerini araştırmasının yanlışlara sebep olacağını şu hadisiyle bildirmiştir. İnsanların gizli hallerini araştırırsan ya aralarına fesat sokmuş olursun ya da aralarında neredeyse fesat çıkmasına neden olmuş olursun. Arkadaşlar kendini ilgilendirmeyen şeyleri belli etmeden öğrenmeye çalışmayı kastediyor. Bu da bizim tecessüs kavramımızdır. Diğerlerine bakalım. Takva arkadaşlar neydi? Günahtan kaçınma, sakınma anlamındaydı. Allah'ın emirlerine uymak, yasaklarından da kaçınmaktı. İhlas neydi? Samimiyetti. Yani bütün böyle davranışlarını, sözlerini sadece Allah için yapmak, Allah'ın rızasını gözeterek yapmaktı. İhsan da arkadaşlar iyilik ve lütufta bulunmak, yani Allah'ı görüyormuş gibi ona ihlaslı bir şekilde ibadet etmektir diyoruz.
Geçiyorum otuz yedi. Parçada verilenler kurban ibadetiyle ilgili buradaki yargılardan hangilerini doğrulamaktadır diyordu. Bakalım, kurban Allah'a verdiği nimetlerden dolayı şükür anlamı taşır. Kurban bayramında Müslümanlar kestikleri kurbanların etinden komşu, akraba ve din, dil ve benzeri hiçbir ayrım gözetmeden fakir fukaraya ikram ederler. Kişi kurban kesmekle Allah'ın emrine boyun eğmiş olur. Kültürler arası ilişkileri geliştirdiği, burada din dil ayrımı dediğinde kültürler geliyor aklımıza, o zaman doğru. Toplumsal dayanışmayı güçlendirdiği, evet, komşu akraba ilişkilerinde e, değinmiştik, bu da doğru. Kulluk bilincini canlı tuttuğu, yine Allah'ın emrine boyun eğmiş olması bunu gösterir. O zaman Edirne hepsi diyoruz. Geçiyorum diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi fiili sünnete örnek gösterilemez? Olumsuz soruyu kökümüz var. Bakıyoruz şimdi. Hazreti Muhammed'in inananlarca uyulması gerekli sayılan davranışları ve herhangi bir konuda söylemiş olduğu sözlerin tümüne sünnet denir. Hazreti Muhammed'in davranışları ve fiili uygulamaları ile oluşan sünnet şekline fiili sünnet adı verilir. Şimdi sünnet şekilleri dediğimizde biz üçe ayırıyorduk. Fiili sünnet, kavli sünnet ve takriri sünnet. Değil mi? Üçe ayırıyorduk. Fiili sünnet dediğim Hazreti Peygamber'in davranış ve uygulamalarını anlatan sünnetti. Kavli sünnet dediğim yani sözlü sünnetti. Peygamber'in din adına söylediği bütün sözleri kapsıyordu. Takriri sünnet ise Hazreti Peygamber'in bizzat yapmadığı ancak görüp onayladığı e, sünnete de takriri yani onayladığı davranışlar diyorduk. Burada bakıyoruz, ameller ancak niyetlere göredir ve herkese niyetinin karşılığı vardır. Bu arkadaşlar kavlidir. Kavli yani sözlüdür. O yüzden fiili sünnete örnek gösterilemez. Diğerleri ise fiili sünnete örnektir. Geçiyorum otuz dokuz. Bu parçada verilenler aşağıdaki inanç biçimlerinden hangisiyle ilişkilidir? Dinler reddedildiği için vahiy, peygamberlik, mucize, kutsal kitap, cennet ve cehennem, melek, şeytan gibi kavramların hiçbirisinin bu inançta yeri yoktur. Hiçbirinin inançta yeri yoktur dediyse aklımıza deizm ve ateizm geliyor. Devam ediyoruz. E, bu düşünce sadece evreni ve doğa kanunlarını koyan, bunun ardından evrene ve insanlığa hiçbir müdahalesi olmayan Tanrı tasavvuru, tasavvurunu savunur. Yani Tanrı'yı kabul ediyorsa o zaman ateizm olamaz. Cevabımız deizm. Çünkü deistler ne diyordu? Tanrı vardır ama din yoktur. O yüzden cevabımız deizm. Geliyorum son soruma.
Bu parçada bilgisi verilen Türk mutasavvıfı aşağıdakilerden hangisidir? İnsancıl davranarak mümin olmayanları İslamiyet'e ısındırmaya çalıştıran her türlü ibadeti hoş karşılamıştır. İnsanlara Ehl-i Beyt sevgisini aşılamıştır. Türk diline canlılık vermiş, duaların Türkçe yapılmasını devam ettirmiştir. Sohbet top toplantılarında ilahiler ve nefesler okunması adetini sürdürmüştür. Din kardeşliği esasından hareket ederek insan sevgisini yaymıştır. İnsan sevgisini Allah için yurt ve e, yurt savunması için fedakarlık yapılmasını istemiş. Şehitliğin manevi derecesini hadislere uygun olarak övmüştür. En önemli eseri de makalattır. Zaten e, Ehl-i Beyt sevgisi ve makalat dediğimizde aklımıza kim geliyor? Hacı Bektaşi Veli geliyor. O yüzden cevabımız Hacı Bektaşi Veli olacaktır. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.